İsmail abi.
Evet abi.
Bugün de müşterimiz bir tane kemikli but istedi.
Kemikli but.
Aynen. Kemikli butu kendisine kemiksiz yapacağız. Kıymalığını ayıracağız. Kuşbaşılığını ayıracağız. Kemikleri de kaba söküm soyun. Yemeklerde falan da kullanılıyor ya abi. Hızar makinesinde de dilim dilim yapacağız.
Bütün hepsini sen mi yapacaksın?
Gel sen de yap.
Ben beceremem abi. Şimdi kemiklerinden mi ayırıyorsun? Ne yapıyorsun?
İsmail abi bunu böyle kemiksiz yapıyorum şimdi. Kaba söküm.
Yap abi.
Yani kemikleri hafif yemeklik bırakacak şekilde.
Tamam.
Sonra bunu kemiklerini hızar makinesinde dilim dilim yapacağız.
Çorbanın içine, yemeğin içine mi koyuyorsun?
Aynen, çorbalarda, yemeklerde kullanılacak.
Bu sıcakta da ne çorba içilir değil mi?
Hele mercimek çorbası.
Ha.
İsmail abi hani şu beze var ya bir tane.
Var.
Herkesin bahsettiği hayvanın bütün mikrobunu topladığı beze.
Evet.
O beze bu beze İsmail abi.
Bütün her şey orada mı?
Aynen abi. İmha ettik.
Şimdi senin elinde pis olmadı mı?
Öyle bir şey yok abi ya. Beze patlamadı, bir şey olmadı. İsmail abi sen de bizi vurmaya çalışıyorsun ha.
Bence patlamıştır gibi geliyor bana.
Öyle bir şey yok abi.
Patlamadı diyorsan patlamamıştır o zaman.
İsmail abi tranç, noir, kontra noir, yumurta, Valla ben vermedim.
Tamam. Kim bunların ismini vermiş? Nereden aklına gelmiş acaba?
Bonfile. İsmail abi ama iyi yapmış ha.
İyi yapmış değil mi?
Her etin bir bölümünün olması güzel bir şey. Çünkü her et her yemekte kullanılmaz. En azından o bölümüne göre kullanılıyor. İncik.
O ne öyle ya?
Sen bize şapkalı gördün. Öyle zannettin değil mi?
Ne dedin? Tamam şimdi darmadağın ettin ortalığı.
Parçaladım abi. Şimdi kuşbaşılığını ayarlayacağız.
Ayarlayalım.
Ondan sonra kıymasını ayarlayacağız. Müşterimiz kuşbaşını doğramamızı istemedi. O zevkleri ben tadacağım dedi.
Tamam.
Doğradıkça aşk yaşayacağım dedi.
O zaman afiyet olsun abiye.
Ben de aynısını dedim. Şurada bir sinirimiz var. Sinirimizi alacağız.
Aha.
İsmail abi.
Buyur abi.
Sen de sinirlerini alabilirim ha.
Ben gayet sinirsiz bir insanım abi. Ben neye sinirleneceğim ki? Aa, bu mu?
Allah. Sinir işte. Kıymalı olacağı için böyle üstünü üstünü kıymaya katıyorum. Çarı çöpü değil ha. Eti sen gördün. Sana deme bana.
Tamam abi bir şey demedik. Sen niye
Çarının çöpünü de ayarladın diyeceksin.
kendi kendine rollendin?
Şöyle deme yani.
Tamam demiyorum.
İnce bir hassasiyetle tüm sinirleri temizliyor İsmail abi. İsmail abi kıymadan önce tartıyoruz.
Tamam.
Makinemizin ağzını alıyoruz. Ondan sonra müşterimizin etini kıyıyoruz.
Hadi bismillah.
İsmail abi.
Evet abi.
Kıymayı çektik. Dengeli çektik ama yine yağlı, yağsız bir tarafta kalmasın diye karıştırıyoruz ezmeden. Ondan sonra da porsiyonluk olarak böleceğiz abi. İsmail abi.
Evet abi.
Müşterimiz dolapta rahat bir şekilde porsiyonlansın diye
Oo. Dolaba götürüp koymadığın kaldı.
bu şekilde teslim ediyoruz abi.
Evet abi.
Siparişimizi hazırladık. Kuzu butunu kemikler etli kalacak şekilde böldük. Kemiklere doğradık. Kıymamızın sinirlerini temizledik, kıydık. Müşterimiz dilerse yatsı, dilerse de rulo şeklinde ayrıştırmasını yapıyoruz. Müşterimiz yalnızca 1 kiloluk yeterli dedi bana. Kuşbaşılık eti. Onu ayarladık. Tabi normal bir buttan 1 kilodan fazla çıkar normalde.
Tabii ki de.
Müşterimiz o kadar istedi diye o kadar böldük. Ürünlerimizi tamamladık. Müşterimize afiyet olsun diliyoruz. Siparişimiz hazır. Et bizim işimiz.